Vatandaşlardan Türkiye İstatistik Kurumu'na sert eleştiri. İnsanların yediği kuru ekmeğe bile gözünü diken TÜİK, Temmuz ayı enflasyon verilerini açıklarken ve A K P hükümeti sözcüleri sık sık enflasyonun düşüşe geçtiği yönünde açıklamalar yaparken vatandaşlar, verilere inanmadıklarını, somut olarak yaşanılan hayatta her ürün ve hizmetin fiyatının arttığını, bunun yanında gelirlerinin düştüğünü belirtti. TÜİK Temmuz ayı enflasyon verilerini açıklayarak yine eleştirilerin hedefi oldu. Geçinemeyen vatandaşlar, TÜİK'in açıkladıkları verilere inanmadıklarını belirtirken alışveriş yaparken neyin ne olduğunun ortaya çıktığını belirterek hem Türkiye İstatistik Kurumu'na hem A K P iktidarına eleştiri getirdi. Türkiye İstatistik Kurumu'na güven her geçen gün azalıyor. TÜİK, Temmuz ayı enflasyon rakamlarını açıklayarak tüketici fiyat endeksinde değişimin Temmuz ayında bir önceki aya göre yüzde üç nokta yirmi üç, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde yirmi sekiz nokta yetmiş altı, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde altmış bir nokta yetmiş sekiz ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde altmış beş nokta doksan üç olarak gerçekleştiğini duyurdu. A K P hükümeti sözcülerinin sık sık enflasyonun düşüşe geçtiğine yönelik açıklamalarına karşı İstanbul'da geçinemeyen vatandaşlar, inanmıyoruz, gerçek enflasyon TÜİK'in rakamlarının en az iki katı, dedi. Maaşlara düşük zam vermek için TÜİK'e talimat veriliyor. Vatandaş Güray Şimşek, hükümet, tabi TÜİK'in rakamlarına göre değerlendiriyor ama gerçek enflasyon TÜİK'in rakamlarının en az iki katı. Ben ENAG'ın rakamlarını baz alıyorum. Çarşıya pazara bir çıksalar görürler. Kendileri de biliyor ama tabi düşük zam vermek için ona göre talimat veriyorlar. Ben inanmıyorum. Her şey ateş pahası, ev kiraları yirmi yirmi beş bin lira olmuş. İktidar değişikliği olması lazım, ifadelerini kullandı. Vatandaşın hali perişan. Sevgi Oğuz ise, enflasyon aldı başını gidiyor. Emekliye yapılan zamlardan memnun değilim. on beş lira kira nasıl olacak bu iş? Öyle kolay değil geçinmek. Ben sobalı evde oturuyorum, dünyanın parası. Kışın daha çok masraf var. Ona göre gerilemiştir enflasyon, onun tuzu kuru. Ona ne oluyor? Ona her şey bedava, bize her şey parayla. Erdoğan seni Allah'a havale ediyorum. Bizi bu hale sen getirdin. Biz seni tek Türkiye yaptık, sen bizi perişan ettin, dedi. İnsanların yediği kuru ekmeğe bile göz diktiler. İsmini vermek istemeyen bir vatandaş da, neyi düşmüş enflasyonun on bin lirayla geçiniliyorsa biz de sokaktan dilenip ona verelim on beş bin lirayla geçinsin. Hepsi yalan, hiçbir şeye inanmıyoruz. Biz onların milleti değiliz. Onların milleti Suriyeliler, yabancılar. Emekliye yapılan zamla ancak iki koli yumurta ya da bir kilo zeytin alırsın, başka ne alırsın? Cumhurbaşkanı elli çeşit kahvaltısına talim etsin, biz de domates salatalık alabilirsek ona talim edelim.
Parmağında bir alyansla geldi, o alyans yeter ona. Gerisini nereden almış, kimin malını almış? İnsanların yediği kuru ekmeğe bile gözünü diken devletten devlet olmaz, dedi. Ucuzluk diye bir şey yok. Mustafa Eren ise, o enflasyona göre emekli maaşını ayarlıyorsun, hayat pahalılığını neye göre ayarlıyorsun? Hiçbir şey düşmedi ki enflasyon düşsün. Vatandaş alışveriş yapıyor, görüyor neyin ne olduğunu, ne anlatırsa anlatsın onlar. Ben alıyorum on beş bin lira para, burada satış yapıyorum. Bugün bir aşure yapacağız beş yüz bin altı yüz lira. Ucuzluk diye bir şey yok, kendi hesaplarına göre ucuzluk var dedi. Diğer yandan emekli Yargıtay üyesinden TÜİK'e enflasyon davası, emekliler açlıktan ölmesin. Emekli Yargıtay üyesi Seyfettin Çilesiz, emekliler açlıktan ölmesin, diyerek, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyon verilerinin gerçekçi olmadığı gerekçesiyle kurumu dava etti. Emekli Yargıtay yedinci Ceza Dairesi Onursal Üyesi Seyfettin Çilesiz, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyon verilerinin gerçekçi olmadığı gerekçesiyle kurumu dava etti. Çilesiz, TÜİK'in enflasyonu düşük göstermesinin emeklilerin yaşam koşullarını olumsuz etkilediğini belirterek, bu insanlık suçudur, dedi. Açtığı davayı kaybetmesi durumunda Anayasa Mahkemesi'ne ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuracağını açıkladı. Açlık sınırı altındaki emekli aylıkları kabul edilemez. Seyfettin Çilesiz, TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarının geçim sıkıntısı çeken milyonlarca emekliyi zor durumda bıraktığını ifade etti. Emekli maaşlarının açlık sınırının altında kalması nedeniyle yaşanan sıkıntılara dikkat çekerek, mücadelem sadece kendim için değil, açlık sınırında yaşam mücadelesi veren tüm emekliler içindir, dedi. Çilesiz, sözlerine şöyle devam etti. Türkiye'de hiç kimse doğrudan açlıktan ölmüyor denebilir ama yetersiz beslenme nedeniyle hastalanıp hayatını kaybedenlerin sayısı azımsanamaz. Bu durum, dolaylı olarak açlıktan ölüme işaret ediyor. Eşim pazara akşam gidiyor. Çilesiz, emeklilik maaşı ile sosyal statüsüne uygun bir yaşam sürdüremediğini belirtti. Eşim, daha uygun fiyatlı ürünler alabilmek için pazara akşam saatlerinde gidiyor, diyen Çilesiz, artan gıda fiyatları ve düşük emekli maaşları nedeniyle birçok ailenin zorluk çektiğine dikkat çekti. Emekli Yargıtay üyesi, en düşük emekli maaşı olan on iki bin beş yüz lira ile yaşamaya çalışanların durumunun kabul edilemez olduğunu vurguladı. Günde iki üç simit ile yaşamını sürdüren insanlar var, kırk yıl yargıda, on beş yıl yüksek yargıda çalışmış birinin yoksulluk sınırında maaş alması sosyal statüsüyle bağdaşmıyor, diyerek, kendi durumunun diğer emeklilere kıyasla daha iyi olduğunu fakat mevcut şartların yetersiz olduğunu ifade etti. TÜİK'e çağrı, gerçek enflasyon verilerini açıklasın. Çilesiz, kamuoyu araştırmacılarına çağrıda bulunarak, ileri yaşta ölenlerin ne kadarının yetersiz beslenmeden kaynaklı hastalıklardan dolayı hayatını kaybettiğinin araştırılmasını istedi. TÜİK'in gerçek dışı enflasyon verileri açıklamasının önüne geçmek ve emeklilerin haklarını korumak için bu dava sürecini başlattım, dedi. Çilesiz'in açtığı dava, Türkiye'de emekli maaşlarının ve yaşam koşullarının iyileştirilmesi yönündeki tartışmaları yeniden alevlendirdi.
Davanın sonucunun, TÜİK'in enflasyon hesaplamaları üzerinde etkili olup olmayacağı ise merakla bekleniyor.